Saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sen ne oynuyorsun lan işte?
Bak gücün kaynağı.
Oo, ben orman oynasam Hylos almazsın ha. Geçen al dedim Hylos'tan sıkıldım dedim Angela. Angela aldım. Ha şu an oyuna yeni başladık değil mi sıkılmadım?
Teşekkürler.
Rüzgar kadar sessiz, şimşek kadar hızlı olur.
Hayır işte. O ne lan, ne kadar çabuk misille açtın lan sen. Niye öyle bir şey yaptı bu? Oo adam iki oldu enişte. Ben daha olamadım. O yüzden şamarladı beni.
Attığım her yumruk kalbime saplanan bir hançer gibi. Ya!
Bir dahaki komboda kesiyorum hadi seni.
Disiplin bizi gerçek özgürlüğe götüren yegane araçtır.
Niye geldin? Ben kesiyordum onu.
Bu yolculuğuma renk katacak.
Gireriz sun da orada. Kesin ben çıktım.
İlk kan.
Kule bende kaldı. Niye? Geri döneceksin. Keser o bizi, benim canım yok.
Ya!
Minyonumu bırak. Farmımı sen al.
İç huzuru bulma yolunda acı kaçınılmazdır.
Farmımı sen al. Gördüm. Canım yok ha, ölme. E çık. Niye beş kişi buraya toplandı bu oyunda ya? Hepiniz mi beni kesmeye geldiniz kardeşim? Bu nedir?
İç huzur zaferin anahtarıdır.
Bilmiyorum.
Güç patlaması!
Bir düşmanı
Ay ya var ya enişte. Şundan olması güzel oluyor ha.
Nefes almayı unutma.
Ben orman değilim vallahi bilmem.
Tamam.
Adam or kaplumbağadan görüşü de var, saldırsın.
Ya! Attığım her yumruk beni huzura yaklaştırıyor.
Toplan.
Ne kadar iradelisin bir görelim.
Bunlar ultisi vardır şimdi. Keser beni. Bu su ne yaşıyor ya? Benim yanımdan niye çıkmıyor?
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Öfke yumrukları.
Bir düşmanı katlettin.
Zihnin duygularına yenik düştü.
Ne bileyim enişte, benim yanımda takılıyor.
Toplan.
İçindeki dengeye odaklan.
Toplan.
Nefes almayı unutma.
Neyse adamı duvara duvara vuruyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
on saniye sonra ultim geliyor.
Toplan. Bir kuleyi yıktın.
Onun yardımı dokunur. Yolculuğumda yalnız olmak benim yani.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gel gel. Gel. Keseyim abi bunu.
Güç patlaması. Ya.
Onu satayım. Oo.
İhtiyacım var.
Ölüydüm lan. Keşke önce misillemesini açtırsaydım ya.
Attığım her yumruk kalbime saplanan bir hançer gibi.
Ana.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Ha, Johnson çıktı yola.
Yanlara dikkat.
Zafere ulaşmak için zihnini...
Vexana es geçti.
Geri çekil.
Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam kanka. Tamam, tamam beni. Adama bak, neyse kesecek beni ya.
Attığım her yumruk beni huzura yaklaştırıyor.
Bunu bir kere vurduk.
Ya. Gerçek benliği bulmak sonu olmayan bir yolculuk.
Geri çekil.
Nerede o Johnson? Şey burada.
Ulti kullanıma hazır. Geri çekil.
Rüzgar kadar sessiz, şimşek kadar hızlı ol.
Kim?
Saldır.
Araba mı?
Öfke yumrukları.
Seri katil.
Ölüm kurtuluşun olacak.
Geliyorlar ama herhalde. Geleyim mi sana doğru?
Önce koridoru ittir.
Hani nerede? Benim yok. Kaçmış enişte adamlar. Granger. Duvara vururum ha, yakalarsın.
Kaplumbağaya saldır.
Bizim A D C neymiş ya? Şunu bir tur daha keseyim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana.
Saldır.
Huzuru arıyor. Güç patlaması.
Saldır.
Sen ne yaşıyor bilmiyor ki enişte.
Kana susamış.
Ya adam <laughs> benim yanımda gezip duruyor. Lan ben yanımda gezecektim. Alsaydın tankını.
Ne kadar iradelisin bir görelim.
Kuleniz yıkıldı.
Ben alırdım abi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu Gırcı'nın şey gelse de bir tur daha kessem onu.
İçindeki o sonsuz potansiyeli hissedebiliyorum.
Oo, adet var. Adet'i kesebilir miyiz acaba? Aa, Cansın. Hmm.
Nefes almayı unutma.
İşte adamlar.
Öfkeyi
Aa, duvar açmadı tüh. Tüh, duvar açamadı, ulti boşa gitti ya. otuz saniye bekle, işin gücün yoksa.
zirveye ulaşmak için zihnini dinlendir.
Ver bak.
Saldır!
Bunun arkasında adam var mı yok mu bilmiyorum ki.
Durdurulamıyor.
Lan ne combo yapıyorum ya.
Düşman katledildi.
Aa! Aha, arkadan Granger geliyor. Bizim eleman patates olur mu ona bakıyorum. Ah be.
Takım arkadaşın katledildi.
Duvara vuramadım onu, vursam ölüydü.
Takımın bir kule yıktı.
Ne kadar iradelisin bir güç patlaması.
Ya doğaya ışınlanmam yok ya olsa.
Attığım her huzura yaklaştırıyor.
Gelemiyorum işte, canım yok canım. Adam benim
Saldır! Geçti.
Artık yaptıklarını düşünmek için bolca vaktim var.
bunu da keserim ya. Araba geliyor arkadan, ben kaçtım. Bekle. Neredesin kardeşim?
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Ya bu ne lan?
Buraya kadar. İki de iki.
Bunu ana! Bunu salmayacaktım, adam geldi aldı.
Takımın bir kule yıktı.
Ya ışınlanmam olsa şeyi çoktan kestiydim de. Ölmedim. Yok, ölür müyüm ben işte? Aha öldüm enişte, nazar ettim ha.
Rakipsiz.
La ölürken boşu ulti açtım. Kalkan kazanayım da ölmeyeyim diye.
Ya. Gerçek benliği bulmak sonu olmayan bir yolculuktur.
Ya o ne anlatıyor? Ben varken seni koruyabilirim ya.
Attığım her yumruk kalbime saplanan bir hançer gibi.
Dur lan asist alayım şuradan.
Güç patlaması.
Ana Granger kaçmış lan. Güzel aslında combo attıydım ama.
Takımın bir
Ya vallahi işte ben sıçrama ışından attım. Dedim ultiyle tutayım onu da. Kule bende kaldı, tutamadım onu. Tutamayınca da Mia'yı tuttum, Mia'yı kestim işte.
Attığım her yumruk beni huzura yaklaştırıyor.
Ana!
katledildi.
Ya! Ultim gelse ölmezdim ben orada.
Topla düşman ikide iki attı.
Boşuyor adam. Baksana bizim bir de bak, bir de bekliyor çimende. Şu çimenden doğru gelse adamı çoktan kesecekler.
Lord'la toplanın.
Lord'u alın da bitirin oyunu. Ya hasar değil de savunma mı çıksak ne
Yendim yeniden
Yanlara dikkat.
yapsak?
doğdum.
Takımın lordu katletti.
Aha Odette girmiş bu esnasına.
Arkadaşın katledildi.
Eski Odette şeyi yok ya.
Düşman katledildi.
Eskiden Odette'le şey, Johnson bir çarptı işte Odette ulti açarken ölüydü.
Huzuru arıyor olmam öfkelenmeyeceğim anlamına gelmez.
Çıkın geri çıkın geri çıkın geri çıkın.
Saldır! Düşman katledildi.
Ben şu adamı keseyim.
Ne kadar iradelisin bir görelim. Öfke yumrukları.
Aa niye duvar açmadı o?
Ya.
Katledildi.
Ya duvar açmadı ya. Kesersin işte. Can çalması var.
Düşman katledildi.
İyi bari asistimi aldım. Niye bitirmedik? Oyunu Lord vardı. Araba geziyor.
Bu hatadan çıkarılacak bir ders var.
Geziyor geziyor ya.
Önce koridoru ittir.
Tutarsan onu keserim.
İçimdeki dengeye
Yok kaç kişi var enişte etrafında. Sen bana doğru gel, ben iterim bunları.
Düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
İtmem bile kill alayım enişte. Adamları iterken bile kill alayım ya. Eyvallah eyvallah.
Rüzgar kadar sessiz, şimşek kadar hızlı ol. Güç patlaması.
Ne oldu la?
Katledildi.
Taşıdım bak şu an. Şu an taşıdım şu an.
Önce koridoru ittir. Takımın bir kule yıktı.
Bu yolculuğuma renk katacak.
Saldır!
Bilmiyorum ya buraya nereye gidiyorsun?
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Ya.
Lord'a saldır.
Gitmiyor ki bizim orman ne yaşıyor bilmiyorum.
Lord'a saldır. Altında öndeyiz. Saldır!
Bura kolay iş.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Adam dürteyim az işte.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ha buraya bir yere araba çarpmış.
Lord'a saldır.
Attığın her yumruk kalbime saplanan bir hançer gibi.
Taramaya başlamış. Sen bizi koru, ben hallediyorum şimdi orada beş saniyede.
İç huzuru bulmadığında acı kaçınılmaz.
Taramaya başladım işte tak tak.
Takımın lordu katletti.
İkinci lordu kestik. Oyunu bitirmemiz lazım ya.
Böylesine büyük da böylesine sığ bir
Böyle uzayıp gider.
Saldır!
Biliyorsunuz lordun arkasına gidecek.
Yolculuğumda yalnız benim lanetim.
Şimdi koridorda işimiz yok. Büyük minyon geliyor. Kule her türlü açılacak. Lord'u öldürmemiz lazım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu araba çarpsın da öyle.
Ezip geçti.
Adam o yapacağı hareket yapacağı belli.
Öfke yumrukları.
Takımın bir kule yıktı. Katil. İkide iki. Katledildi. Takımın bir
Niye adamları duvarlara alayım? Kimse yok arkamdan. Bitirin oyunu. Melisa saldır bakalım ya. Bize karşıya Melisa geldi mi? Bize hareket ettirmez. Bizim Melisa izliyor mu?
arkadaşın katledildi.
Vurmuyor mu? Heh vurdu bitirdi. Aferin lan Melisa. Gözüme girdim Melisa.
Zafer!